Evet, hepinize merhabalar. on altı Ekim Pazar bültenimize hoş geldiniz. Böyle cumartesi gecesi maçları bitirdik. Gün boyu altı yedi maçı takip ettik ve pazara doğru yol aldık. Güzel bir şekilde yol aldık. Yüzümüz gülüyor. Yine çünkü kasa katlama maçımız bir kez daha kazanmış oldu. Yine video tercihlerimiz de güzel gelmişti. Onlara değineceğiz. Ama şöyle bakacak olursak yine bir kez daha katıl grubumuzda yapmış olduğumuz herkes tarafından bilinebilirdi. Leipzig Hertha Berlin maç sonu bir ve yurt dışı oranımızda bir elli idi ve güzel bir şekilde bu maçımızda kazanmış olduk. Yani şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bir günde belki beş bin on bin kazanılmaz. Hani bunu hep söylerim ben. Temkinli gitmek, mantıklı gitmek, akılcı gitmek çok önemlidir diye defalarca belirtirim ama yapmak istediğim sistem aslında katıl grubuma gelen birçok dostumun kaybını, kaybını en aza indirmek. Kazanç az olsun, yeter ki olsun. Ama işte o büyük kayıplar var ya, üç bin gir, beş bin gir, mesele bu değil. Biz birlikte yol alıyoruz, birlikte ilerliyoruz ve yine o geçen hafta tökezlediğimiz bir günün ardından bu hafta e, seri bir şekilde hafta içerisinden başlayan serimiz devam etmekte ve Leipzig Hertha Berlin maçıyla da ilerledik. Tabi sadece bu da değil. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Bakın, stratejik bir şekilde ilerlemek isteyenler de olabilir. Hani o kayıplar en aza nasıl indirilir konusunda belirteyim. Bugün dedim ki dileyenler mesela e, Leverkusen maçıyla başlayabilir. iki buçuk yüz kasa katladın. Olmadı. Gelmezse Konya bir. Gelmezse Atalanta maç sonu bir. Bak burada ne oluyor? Bu muhtemel benim açımdan değerlendirilebilecek üç maçtan birini bile yakalamış olduk. Sanki iki tanesi geldi. Yine günü artıda bitirebiliyordun. Yani yapmak istediklerimi yapıyorum aslında. Bunu net bir şekilde belirteyim. Yapmak istediğim bunlar da çok aşırı kazanmak. İşte her gün on bin yirmi bin değil. Ama o kasamızı kaybetmemek. O kasamızı geçen ay biliyorsunuz iki yüz üç yüzde nerelere geldiğimiz, o kasayı altı yedi kata çıkarttığımızı biliyorsunuz. İşte bu şekilde ilerlemeye çalışmak ve yolumuza devam ediyoruz. Video tercihlerimize bakacak olursanız aslında Galatasaray'ın karşı gol varı çok güzeldi. Atalanta'nın maç sonu biri çok güzeldi. Leverkusen maçının iki buçuk üstü çok güzeldi. Sizlere en idealinden yorumladım. Bakın iki tane de videoda yorumladığım gelmeyen olarak düşündüğümüz maçlara bakalım. Genk Leuven, Leuven Genk maçı. Penaltı kaçmış Leuven tarafından. Genk kırmızı görmüş. Yani altı olması için muhtemel senaryolar gerçekleşmiş. Konya'da Konya penaltı kaçırmış. yedi tane benim gördüğüm, yani Galatasaray maçını takip ettiğimden dolayı canlı izleyemedim ama özetlerine baktım. Çok pozisyon kaçırılmış. Penaltısı verilmemiş falan. Verilen penaltı kaçırılmış. Bu da bu şekilde gelmemiş ama işte görüyorsunuz analizler yine tam isabet oturmuş mu oturmuş. Bunun derdindeyiz. Bu analizler doğru ve isabetli olduğu sürece totalinde zaten illaki kazanacağız. Amaçladığımız da budur. Şöyle beyinleri hatırlatalım. Yine sizlerden bakın.
Gerekirse her gün video çekerim. İstediğimizi aldığım sürece problem yok ama teşekkür ediyorum. Sağ olun göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı katıl grubumuz olsun, videolarımız olsun, yine abonelerimiz olsun. Ben hep unutuyorum. Hiçbir zamanda demedim üç beş aydır abone olabilirsiniz diye ama hani unutanlar olursa hatırlatayım, buradan abone de olabilirsiniz kanalımızı istiyorsanız ama fikirlerimizden bir şeyler çıkartabiliyorsanız o şekilde abone olun. Samimiyiz, netiz, hiçbir videoyu silmiyoruz. Katıl grubumuza ne söylemişsek hepsi orada duruyor. Videolarda ne dediysek hepsi orada duruyor. Yani her sözümüzün arkasındayız. Hep söylerim, kaçan bir penaltı, görülen bir kırmızı kartın sorumluluğunu hiçbir zaman almayacağız. Ya da hiçbir şey de olmaz, tahmin gelmeyebilir. Sonuçta adı üstüne tahmin, olasılık içeren bir şey. Amacımız bu ihtimalleri arttırmaya çalışmak. Bu arada sağ tarafta şu chat'teki mesajlar çıkmıyor. Yine böyle bir sinir oldum. Modum düştü valla. Bunu yayın öncesi ayarlıyoruz. Bir problem olmuyor. Yayın sırasında niye olmuyor? Gözünü sevdim bilmiyorum. Yeni bir altyapı kullanıyoruz. Bunları düzelteceğiz. Daha da güzelleri gelecek bu arada. Evet, şöyle yayına başlayalım. Mesajlarınızı, chat'e gelen mesajları görüyorum arkadaşlar hepsine. Ee, yayın sonunda kısa kısa değineceğim. İstatistik maçlarımız yine olacak ama bunun analizlerini geldi gelmedi yapmayacağım. Dün herhalde üçte bir gelmiş. Bugün yine hazırladım sizlere iki maç. Bunu da video sonunda sizlere sunacağım. İsteyenler değerlendirebilir. Bazıları şöyle yapıyor ya. İşte şu takım şu kadar oynamış, işte alın bunu alıyorlar kuponlarını. Ben onlar için de iki maçlık kuponlar hazırlıyorum. Bir şeyler atabilirsiniz yani. Değerlendirmek isteyenler alabilir. Video sonunda belirteceğim. Çok da vakit kaybetmeyelim, artık maçlarımıza geçelim. Şöyle ne yaptık? Başakşehir İstanbulspor maçıyla başlayalım. Ya bu maçı niye tercih ettim? Tabi hafta içi de bir Avrupa maçı oynamış Başakşehir var ama geçen hafta Sivasspor maçından sonra Emre Belözoğlu'nun sinirini görmüşsünüzdür. Valla çok sinirliydi. Aşırı bir sinirli var. İşte ya futboldur sonuçta, yenilebilirsin ya. Hani ama işte hak etmeyenler oynamayacak falan ya kardeşim, sen sonuçta kötü bir yerde değilsin. Bu kadroyla zaten sen hakkını verdi bu takım sana, Avrupa'da olsun, e, ligde olsun. Ya hala on yedi puandasın mesela, Galatasaray bile altında şu an senin oynadığın bir eksik olmasına rağmen. Her neyse, sonuca gelelim. O açıklamalardan sonra Rigas maçında <laughs> ayağı daha sağlam basan Başakşehir izledik ama o maç bizim ölçütümüz olamaz. Yani Başakşehir o maçı kazandı, iyi oynadı, İstanbulspor'da kazanır diyemeyiz. Ama İstanbulspor'un mütevazi kadrosu gelecek açısından ya da istikrar açısından bana çok bir şey vaat etmiyor. Yani Karagümrük'ü deplasmanda yenmiş, işte Ankaragücü'ne kendi sahasında yenilmiş, Beşiktaş'ta iç sahada iki iki berabere kaldı, Sivas deplasmanda beraberlik, Alanya'yı yendi geldi fakat ama ya bir istikrar sağlanamaz o kadroyla arkadaşlar. Çok kaliteli bir kadro değil ama takım oyunu oynamaya çalışan bir kadro. O yüzden ben burada Başakşehir galibiyetini muhtemel görüyorum. bir otuz bandı oran açılmış. bir yirmi sekiz şu an. Bu böyle bir otuza çıkar, bir yirmi beşe düşer. Oynar genel itibariyle ama son Emre Belözoğlu açıklamalarından sonra sanki çok baskılı, biraz daha böyle Ee, geçen haftanın e, acısını çıkartabilecek Başakşehir olabilecek gibi ama bu ihtimalleri sadece Başakşehir açısından değerlendirmiyorum. Biliyorsunuz izlemediğim ya da takibimde olmayan çok analizlerini çıkartamadığım takımları ele almasam da İstanbulspor bana oyun kalitesi olarak çok bir şey vaat etmiyor. Bu maçı yenecek olsa bile vaat etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü akan oyunda pozisyon bulan İstanbulspor atakları çok az izliyoruz mesela. Genelde duran toplardan şans aramaya çalışan falan bir takım var. O yüzden diyorum Başakşehir galibiyeti yönünde yorumlayacağım. En ideali bu olsun. Dileyenler belki ilk yarıdan Başakşehir alabilir, oran yükselmek isteyenler, ama çok fazla da Başakşehir maçlarında ilk yarıları ilk yarıları handikapları karıştırmamak lazım. Diyelim ve şimdi en sevdiğimiz ligdeyiz. Çok fazla kazandığımız ligdeyiz. Ee, bu hangi ligdi? Norveç Ligi'ydi. Kanalımızın ligi oldu artık değil mi? Bizim lig denildiğinde herhalde birçok dostumuz da Norveç Ligi olduğunu düşünüyorlar. <laughs> Yani bu sene biliyorsunuz ben böyle e, Haziran ayına girdiğimizde Norveç ligleri biliyorsunuz e, Mayıs sonu Haziran başında başlar. İşte hiçbir maç olmadığında bültenlerde Norveç'ten, İsveç'ten, Finlandiya'dan, soğuk ülkelerden maçlar olur. Yaz ligleridir çünkü bunlar hava şartlarından dolayı. Çok fazla izledim, böyle boşlukta kaldıkça katıl gruplarımıza tavsiye etmeye çalıştım. Birkaç video çekmeye çalıştık falan. Ama oradan süre gelen e, bir olaylardan sonra hani dedik ki Ağustos'ta ligler başlayınca almayız artık dedik ama güzel sonuçlar çıkardığımızdan dolayı da takiplerine devam ettik. Mesela yine Sandefjord e, Jerv maçı var. E, biliyorsunuz ev sahibi ekibin burada son beş haftaya giriliyor bu arada. E, onu da söyleyeyim ama Jerv'in altı maçı var ligin bitimine. Sandefjord'un da beş maçı kaldı. Play out oynayacak. Sondan üçüncü play out'tan kurtulması için en az dördüncü sırada bitirmesi lazım. Sondan dört olması lazım Sandefjord'un. E, Jerv'in de hemen hemen hiçbir ihtimali kalmadı. Küme düşeceklerdir. O yüzden arkadaşlar ev sahibi açılan oran bir kırk. Vallahi çok güzel oran açmış. Hani şöyle olur ya bizim ligde küme düşmeye yakın son dönemler, Süper Lig'den bahsediyorum. Son haftalarda alttaki takımlar sürekli kazanır kazanır falan. Sandefjord'da şu an öyle. Denize düşmüş artık, yılana sarılacak, her bir şeye sarılacak. bir kırkta ev sahibine oran açmış. Muhtemeldir diye düşünüyorum. Maçın yine bir tercih iki buçuk üsttür aslında. Böyle iki bir, üç bir, dört birlerde Sandefjord galibiyeti gelebilir. Böyle yorumlayacağım ama ideali maç sonu bir olsun. Oran risk açısından bir kırktan güzel vermiş. Yine sizlere alıp değerlendirebilmeniz yönünde tavsiye edeceğim. Çok da da artık detaylara inmeyelim. Viking Sarpsborg yine Norveç'ten güzel bir maçımız var. Ee, ya bunları da defalarca anlattım size. Viking oyununu anlattım. Sarpsborg'u zaman zaman kısmen aldık. İki golcü takım zaten bulundukları konum açısından rahatlar. Herhangi üstte de altlarla problemleri yok. Biri sekizinci, biri dokuzuncu. Yine defansların geride kurulup hücumcu forvetlerin çok ileride oynanacağı maçlardır. Bu da nedir? Geniş alanlardır. Fazlasıyla pozisyonu çıkabileceği maçlardır. Kaçan net pozisyon sayısı yediyi sekizi geçmezse üste gidebilecek bir maçtır. Biraz da direklerin falan az olması lazım.
Kısmen beceriksiz futbolculardan oluşur ama çok fazla da becerikli kaliteli kaleciler vesaire olmadığından dolayı basit goller de gelebilir. Bunları da görebilirsiniz. Kendi kalesine atılan pozisyonlar da çoktur. Oynadığınız yerlerde kendi kalesine gol falan veriyorsunuz. Deneyin Norveç liglerinde. iki buçuk üstte yorumlayalım. Çok da üzerinde durmayalım. Muhtemel varlar falan da ama şöyle var dedik iki buçuk üst dedik o olur bu olur değil. Ben iki buçuk üstte yorumluyorum. Artık e, son karar sizdedir diyerek Vålerenga Bodo Glimt maçını da aldım sizlere arkadaşlar. Norveç'ten kısa kısa da bunları geçmek istedim. Benim sevdiğim takımdı Vålerenga. E, Bodo da zaten bu ligde şöyle ama belki puan durumlarında falan size göstermiyor ama iki ile üçüncü takımların UEFA Konferans Ligi durumları var. O yüzden ligi üçte bitirmek önemli olacak burada. ikinci Rosenborg'un elli, üçüncü Bodo'nun kırk sekiz, dördüncü Lillestrøm'da kırk yedi puanı var. Vålerenga kırk iki, biraz daha geride kaldı. Son haftalarda ilk iki üç ihtimallerini kovalayacaktır. En azından bulunduğu yeri kaybetmek istemeyecek bir Bodo Glimt olacaktır. Ama Vålerenga'da muhtemel hele kendi sahasındaysa potansiyel tehlike yaratabilecek bir takım. O yüzden arkadaşlar bu maça da ne diyelim? Bu maça da karşılıklı gol var diyelim. Şöyle farklı farklı maç sonu bir, iki buçuk üst ve karşı gol var olarak e, bu maçları yorumlayalım. Ama bak Bodo'ya da iki sıfır altı oran açmış. Vålerenga benim takımımdır. Çok da karşıma alamıyorum ama Bodo'nun oranı fena durmuyor ki Vålerenga geçen hafta Rosenborg karşısında bir hayal kırıklığı yaşattı. O yüzden de çok Vålerenga taraflarına da gidemedim. Karşı gol vara gittim maksimum. Aslında ben Vålerenga denerdim burada ama son hafta oyunu beni Rosenborg karşısında çok beğenmedim. E, o yüzden karşı gol var ideal gibi ama siz burada ilk yarı bir buçuk üstler, maç sonu üç buçuk üstler denersiniz Norveç'te. Onlar size kalmış. Ben VAR'a yorumlayayım bunu ve Norveç'i de böyle kısa kısa geçmiş olalım üç maçla. E, Norveç'imiz umarım yine güzel sonuçlar getirir bize. Bakalım, göreceğiz. Şimdi elimizde günün maçı var. Beşiktaş Trabzonspor. Vallahi arkadaşlar yorumu zor bir maç. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi Abdullah Avcı'nın belki biliyorsunuz, bilmiyorsunuz, takip ediyorsunuz, etmiyorsunuz ama oynattığı bir, yani oynattığı demeyelim buna, nasıl diyelim buna, ee, bir maçta böyle üç sıfır dört sıfır farkları yakalarsa iki sıfır bir sonraki maça da hemen hemen aynı kadroyla çıkar. Yıllardır böyle bu. Evet, Monaco karşısında müthiş bir galibiyet aldık. Trabzon açısından söylüyorum Avrupa'da. Fakat hiçbir galibiyeti küçümsemem. Hele ki bu büyük bir takım karşısındaysa, favorisi Monaco olan maçtaysa. Ama şöyle golleri incelersek birinci gol kendi kalelerine saçma sapan, işte ikinci golde duran top golümüz, akan oyundan golümüz yok. Üçüncü gol free kick golümüz değil mi? Dördüncü gol maçtan kopmuş Monaco'nun yediği gol falan. Yani aslında Trabzon'un oyun içinde yaptıkları dört sıfırlık bir maçta bile beni tatmin etmedi. Yani net bir şekilde söyleyeyim bunu. Şimdi izleyerek hep diyorum ya, skor odaklı bir kanal değiliz. Yani tahmin, analizci değilim ben. Yani skor odaklı bir analizci olmadım. sıfır sıfır biten üç maç üstte sıfır sıfırmış bir takım maçını çok fazla size iki buçuk üstte yorumladım bak. Ya da on iki maçı üst üste üst bitmiş takımın sıradaki maçını altı yorumladım. Çok bülten oldu. Hiç bakmam bile mesela önceki maçlarda ne yapmış, aa böyle mi olmuş falan demem. Ama e, Aslında Trabzon'un oyunu beni çok tatmin etmedi ya dört sıfırlık maçta. Evet yani tamamdır, galip geldi. Bak bir kez daha söyleyelim bunu ama akan oyundaki pozisyonlardan bahsediyorum. Girilen pozisyonlardan bahsediyorum sizlere. O yüzden Abdullah Avcı da yine hemen hemen aynı kadroyla çıkacaktır. O galip geldiği maçlarda bir sonrakinde öyle yapar. Fakat Hüseyin Türkmen'i denemişti kanatta son maçta. O da uzun süren bir sakatlardan tekrar formu buldu. Yine bir sakatlandı. Oynayıp oynamayacağı belirsiz. Bu olmaz büyük ihtimalle. E, Bruno Peres'in sakatlığı devam ediyor. O da şüpheli duruyor. Herhalde oynamayacak, sakatlığından dolayı devam ediyor onun. Başka önemli eksik var mı? Zaten Visca'ları falan biliyorsunuz. Bunlar önemli. Beşiktaş'ta da Saiss diyebiliriz sakatlığı devam eden oyuncu. İlk yarılarda basan Beşiktaş, rakibi domine eden Beşiktaş aynı şekilde devam ediyor. Valerien Ismael'in sorgulandığı Beşiktaş bence yani Beşiktaş'ın oyunu çok fazla kötü değil. Yani hani ee, ya belki Beşiktaş'ın Weghorst mesela ileride basıyor, çok koşuyor, mücadele ediyor, tribünlerden alkış alıyor falan böyle ama e, yani nokta santrafor olmadığı yönde bazen öyle bir hissiyatlarımız olabiliyor değil mi? Sizler de belki bunu hissediyorsunuz, görüyorsunuz maçlarda. Hani e, tamamdır. Rakibi yoruyor. Geriden çok top çıkarıyor. Kornerlerde geriye koşuyor kafayla falan ama kendini çok fazla yoruyor mesela. Bunun yerine belki bir santrafordan beklenebilecek özellik gelen bir topu gol atman falan. Asistçi daha çok mesela. Kanada koysan daha iyi oynayacak. Bu benim yorumum. Ama yine böyle ilk yarıya falan baskılı başlayacak Beşiktaş'ı düşünürsek Abdullah Avcı temkinlidir, sakindir. Zaten istim üstünde o da böyle Trabzon'un oyunu beğenilmediğinden dolayı Monaco maçı biraz kurtarmış oldu. Orada fark gelseydi daha fazla yüksek sesler çıkacaktı bu maçtan. Beklentiler çok fazla artacaktı. Ama dediğim gibi bence zor maç. Ama şöyle bir şey var. İlk yarıdan Beşiktaş golü bekleyebilirim. Yani belki Fenerbahçe maçında bizi Beşiktaş şaşırttı. yetmiş dakikaya kadar baskı kurmadı. yetmişten sonra Fenerbahçe karşısında daha baskıyla, daha çok adamla hücum etti falan. Hani belki böyle bir ters köşe gene gelir bilir mi oyun anlamında bilmiyorum ama mesela ilk yarıdan Beşiktaş golü bekleyebilirim. Bunun oranları da ne veriyorsa alabilirsiniz. Birinci yarı Beşiktaş golü falan güzel oranlar vardı arkadaşlar. İncelemiştim herhalde bir seksen bir seksen beş bandında da olabilir. Bunu diliyorsanız değerlendirebilirsiniz ama tabii ideali buna yorumlamayacağım. Yani şöyle maçı canlıdan hep derim. Büyük maçlara ben bizim böyle hani maç öncesinden yorumu çok farklı oluyor. Beşiktaş, Fener, Fener, Galatasaray, Galatasaray, Trabzon falan. Hani sen yorumluyorsun, sa- saçma sapan bir oyun oynanıyor. Senin yorumladığından farklı bir maç oluyor. Ya da işte beşinci dakika ona kırmızılar, sarılar, gergin geçebiliyor, varlar falan derken yorumların farklı şekilde gelişebilen maçlar olduğundan dolayı çok ideallerine yorumlamıyorum. Ama potansiyel yine kaç gol var maçı olabilir. İdealine buna yorumlayacağım. İlk yarıdan Beşiktaş'tan gol bekleyebilirim. İkinci yarı belki Trabzon golü gelebilir. Öyle bir yorum olacak sizlere. Ama en ideali var olacak. Böyle çok ilk yarı olur, ikinci yarı olur da gitmem ben, bilirsiniz. Bunlar daha çok böyle şansa dayalı tercihlerdir. Bir maçın en muhtemel tercihleri maç sonu bir, sıfır, iki, iki buçuk üst, iki buçuk alt olabilirse kaç gol vardır da. Yani çok zaten bu kadar fazla seçenek açmaları da işte iddaanın e, ya da bu bahis oyunu sitelerinin daha fazla kazanmaları için. Kafan karışıyor. Bir mi alsaydım, ilk yarıdan bir alsaydım, ilk yarı bir gole daha mı girseydim, bir buçuk üst ilk yarıdan mı deneseydim? Aslında maç sonu iki buçuk üst al geç golleri seviyorsan.
Var oynuyor ya da ilk yarıdan mı karşı gol, hem karşı gol var olur hem iki buçuk üst olur falan. Tamam, oran seni hep sürekli sana çekiyor, böyle güzel geliyor ama dikkat etmen de lazım. Kazanacaksan azla da tatmin olmak gerekecek. En azından bastığını kaybetme. Bunu da hiçbir zaman unutma. Ben de bunları yapmaya çalışıyorum bir bakıma arkadaşlar sizlere. Bunları anlatmaya çalışıyorum. Nacizane tabii yani, yoksa kimseden daha iyi bildiğim bir şey yok. Benim hiçbir zaman da bunu söylemem. Ya kadroları zaten kısmen biliyorsunuz. Trabzon anlattım, Monaco'ya benzer kadro çıkacak. Beşiktaş'ta yine klasik e, son maçlarda oynadığı kadrolarla oynayacak. Önceki bültenlerde hep anlattım ben kadroya çıkabileceğini. Defalarca aynı şeyin üzerine durmaya gerek yok. Var tercih muhtemeldir diye düşünüyorum ama tekrar vurgulayayım. İzleyerek gitmekte daha akılcı olabilecek. Ters köşeler oyun anlamında gelebilir. Taktik savaşlarına dönüşebilir. Büyük maçlar. Son maçı alalım sizlere. Real Betis Almeria. Ondan sonra istatistik iki maçımızı vereceğim. Ondan sonra da yorumlara bakacağız. Muhtemel kupon tavsiyeleri, şunu alabilirsiniz, yapabilirsiniz gibi idealinden de bir kupon tavsiyem olacak. Şimdi arkadaşlar ben İspanya Ligi'ne çok bulaşmayan biriyim. İspanya Ligi genel itibariyle sevimsiz bir ligdir. Ee, ya ben sevmiyorum ya. Yani gol bekliyorsun bekliyorsun bir sıfır atıyor yatıyor biri falan, sonra işte üst bekliyorsun gelmiyor, altları bekliyorsun gelmiyor. Bir maçı üst olmuş takımın ertesi maçı alt bitiyor. Alta giden takım üstte gidiyor. İki üç gol aralığı genelde çok oluyor. Ee, ters köşelerin fazla geldiği E, takımlar falan oluyor. Ben burada Real Betis'i niye aldım? Şöyle bakarsanız kesinlikle iki takım arasında dağlar kadar kadro kalite farkı olan iki takım. O yüzden aldım. Hatta ev sahibi ekibin oranı beni tatmin etti. bir kırktan fazla oran açılmış. Değerlendirmeye değer gördüm ve bu bültende o yüzden İspanya Ligi'nden bir maç aldım ki bence formda giden bir Real Betis var ligde. Roma karşısında da Avrupa Ligi'nde berabere kaldılar. Başarıdır. Valladolid deplasmanında sıfır sıfır berabere kaldılar. Ama burada unutmamız gereken bir gerçek var. otuz beşinci dakikada on kişi kaldılar. on kişi bitirmek zorundaydılar maçı. Belki oradan da alınabilecek bir üç puanla birlikte dördüncü sırada yer alacaklardı. O yüzden ben Betis oyununu seviyorum. Belki bu ligde şu ana kadar gördüğüm en istikrarlı takımlardan biri. Çünkü attığı pozisyon girdiği çok fazla pozisyona girmeyen bir ekip. Bak onu net bir şekilde söyleyeyim. Ama en azından kalesinde korumayı başarabilen bir ekip. Yani Almeria'nın Betis'e gol atması sanki zor gibi duruyor bu maçta. O yüzden Betis'i aldım. Mutlaka da maç içerisinde bir iki denk getireceklerdir. Atmasında muhtemel gördüğümden dolayı sizlere maç sonu bir idealinden tavsiye edeceğim. Fekir'in e, sakatlığı var bu arada. Defansta Pezzella'nın Betis'te cezası var. Bunları es geçmeyelim. Almeria'da önemli diyebileceğimiz orta, orta sahada Embarba oynamayacak. Ekstra olarak bunları ida ilave edelim. Değerlendirebilirsiniz Betis galibiyeti. Ha. Hep söylerim. Oran oran oran. E kardeşim handikap al. Ben maç sonu bir sıfıra yorumlamıyorum ki, iki bir bitere yorumlamıyorum. Betis alabilir diyorum. üç sıfır alabilir, dört sıfır alabilir, dört iki alabilir, üç bir alabilir, yani alabilir. Ha futboldur, yenilir, berabere kalır. Bu ayrı konu ama e sen risk at, risk arttırırsan oran artar. iki yirmi dokuz olur handikap.
Yine mesela burada iki buçuk üstü yorumladığımız zaman üç buçuk üst al. Yani illaki ben dedim çok güzel kazandık, seksen iki oranla kazandık. Ya bunlar ne abi, önemli olan nedir? Analiz yorumdur. Sen bu benim analizlerimden buradan iki oranı çıkartırsın. bir elliyi de çıkartırsın. İdealleştirirsin iki buçuk üstleri bir buçuk alırsın. Hele yurt dışında bir yirmi bir otuz çok güzel veriyor bir buçuk. Ya da tam tersine gidersin. iki buçuk üstleri üç buçuk üst yaparsın. Tarafları handikap alırsın. Bir dediklerimize de ilk yarıdan alırsın. Sana seksen altı oran da çıkar. yüz yirmi sekiz buçuk oran da çıkar. Yani bunlar tamamen sendedir. Önemli olan nedir? Analiz yorum ya da masın, maçın nasıl geçebileceği yönündeki tahminlerdir. Bunları yapmaya çalışıyorum ve hiçbir zaman da e, izlemediğimiz e, yani bir şeyler çıkartamadığımız maçları tahmin yapmak adına sizlere aktarmıyorum. Bakın şu an o tahmin yapmak e, adına yapmadığım maçlardan seçtim sizlere. Tamamen istatistik ne yapmış bu arkadaşlarımız? Şöyle bakalım arkadaşlar, ekrana da veriyorum. Ne olmuş? Sovyet Soçi maçı. Rusya'dan değil mi? Son on iki maçın on biri Soçi'nin üst bitmiş. Ha bunlar da kayda değer oranlar olduğu için alıyorum. Böyle bir yirmi, bir yirmi beş falan değil. Bu maçın iki buçuk üst oranı bir elli beş falan da, onu da söyleyeyim. O yüzden sizlere tavsiye etmiyorum. Yani istatistik maçı olarak öneriyorum. Belki almak isteyen olur. Avusturya, Viyen, Salzburg. Dünya kainat insanlık herhalde buna gol bahisleri yönünden girer. Ama Avusturya Viyen'in son on bir maçından on tanesi iki buçuk üst bitmiş. bir otuzdan fazla oranı var. bir otuz, bir kırk bandındaydı sanırım. Diliyorsanız bu iki maçı da iki buçuk üst olarak değerlendirebilirsiniz. Yaparsınız bir şeyler atarsınız. Son karar sizindir. Bültenlerde bu şekilde. E, çünkü istatistikleri çok seven arkadaşlarımız var. Böyle son maçında bunu yapmış, şu kadar gol atmış, alalım mı girelim mi diyen, aha onlara diyorum alın girin arkadaşlar. Buyurun. Ha ben denemeyeceğim, ben de atıyorum bunlara. otuz, kırk, elli, yüz deneriz, bir şeyler atarız. E, takibini yaparız. Ama ne yapacağız? Yine katıl gruplarımız üzerinden umarım bu güzel seriyi devam ettirebiliriz. Bir kez daha kasa katlama tercihimiz illaki olacak. Az olsun bizim olsun, yeter ki katlansın. Çok yüksek basılanlar da var. Öyle görüyorum da on bin yirmi bin basanlar var. Ben tavsiye etmiyorum. Gerek yok o kadar riskler ama herkesin bütçesine göredir. Hani ben sembolik olarak beş binlik kasa var diyorum mesela. Onun üzerinden beşte bir kasa basalım bin lira. İşte on bin ise adam bunu iki bin basar. yüz bin ise bütçesi beşte bir kasa nedir? yirmi bin basar. Bunlar tamamen sizdedir. Herkesin gelirine göre. Burada asgari ücretli geçinen de var. Aylık geliri elli bin olan da var. Birçoğunu biliyorum, tanıyorum zaten. Ee, ayarlamalar kısmı sizde. Ama benim uyarım nedir? Kendinizi üzecek, hayat kalitenizi düşürecek, moralinizi bozacak, uykularınızı kaçırarak bütçelerle girmeyin kardeşim. Ne kadar kazanmış olsak da, ne kadar kazançlı gitsek de, ne kadar kaybı en aza indirmeye çalışsam da, yoksa bugün on bin kazandık, yarın yirmi bin kaybettik yok bizim kanalımızda. Mesela bugün yaptığımız gibi yarın da bir strateji uygulamaya çalışacağım. Umarım güzel kazançlı bir pazar günü olur. İbrahim Çaça, Fenerbahçe on bir, Cüneyt Demirbay, Osman Günay, Neym Tolga Somay, Erdinç, e, Aytaç Karalar yine grubumuza gelmiş. Hoş geldin. Oğuz, Murat Nazarov yayınımızda bize eşlik eden, mesajlarını gönderen değerli dostlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Herhalde yine birçok dostumuz var ama bir kısmı uyumuştur. Bir kısmı da şu an E, herhalde herhangi işleri olduğundan dolayı katılamamışlardır. Zaten e, akan bir yayın yapmıyoruz burada. Maçları yorumluyoruz. Yarın yine birçoğuyla sohbetimiz, muhabbetimiz olur. Çok uzatmayalım. Uzattıkça tekrar izleyenler kızıyor bizlere arkadaşlar. Haklılar onlar da. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan mutlu, sağlıklı, huzurlu bir pazar günü dileyelim. Görüşmek üzere.